Transfer konuşacağımız bu bölüm için ayrıca bir özel beğeni izleyelim, isteyelim. Ee, değerli izleyenler, bu bölüm için yayına like atarsanız Musa Yıldız'ı da beni de çok mutlu edersiniz. Sizlerden destek bekliyoruz. Ee, Galatasaray Musa önemli oyuncularla görüşüyor. Ee, şu Sacko iddiası bugün gazetelerde çok fazla yer almış durumda. Sacha Boey gidecek artık, o bence gayet netleşti. Ee, Ajax'ın Kerem'le ilgili bir ilgisi var ve Musa santrafor arayışları. Hani Icardi'nin ben kalacağını düşünüyorum ama şöyle bir şey değil. Biz Icardi'yi tuttuk, yanına da böyle işte yedek bir santrafor alalım değil. Hayır. Icardi'nin yanına Icardi kalitesinde bir santrafor koyalım. Tabii Alexis Sanchez bu sezon çok iyi istatistikler yaptı ama yaşlı. Firmino var. E, artı başka isimler var. Lukaku var. Bunları konuşacağız. Hadi yayını beğenin arkadaşlar. Evet. Dün patladı Musa bu haber. Cimbom Alexis Sanchez'in peşinde. Fransız basını Galatasaray'ın Marsilya'da forma giyen Alexis Sanchez'i gündemine aldığı haberlerini yazdı. Musa çok iyi istatistikler yapmış. Çok fizikli bir oyuncu değil ama çok güçlü bir oyuncu. Ee, otuz beş yaşında açıkçası. Hani ben Firmino'yu tercih edelim. Şurada da zaten altta da Firmino var. Ee, ama Alexis Sanchez de hani kısa süre bir yıllık bir kontratla neden olmasın diyorum.
Evet, yani istatistiklerine baktım mı net bir şekilde senin dediğin gibi e, düşünüyorum ben de. Ama <clears throat> işte Mertens'ten ben şimdi otuz beş yaşında bir yıllık e, Alexis Sanchez'e hayır demem ama işte Mertens gibi de bir e, olayı olması gerekiyor. E, yapacaksan eğer e, bir hani bağ, devamlılığı olmayacaksa, bağlılığı olmayacaksa, devamlılık demeyeyim de bağlılığı olmayacaksa olabilir yani bence.
Evet, e, T M kanalımıza yine katıl üyesi olmuş sağ olsun. Ekstra katkı vermiş. Teşekkür ediyoruz. E, şöyle bakıyorum. Adekugbe'nin bonservisi alınır mı zannetmiyorum ama yabancı sınırsız olursa yedek e, sol bek olarak olabilir. Yani yabancı sınırsız olursa.
Evet. Hiç gerek yok abi.
Şurada Kaf Kef arkadaşımıza bir müjde vereyim. Bu yaz Özgür Sancar'la transfer programı yapacağız arkadaşlar. Haftada iki veya üç gün transfer programı yapacağız. Özgür'le de anlaştık. Ee, belki Özgür'ün kanalıyla da ortak bir yayın olacak. Transfer yayını yapacağız bu yaz. Ee, eğer Özgür'ün planlarında bir değişiklik olmazsa e, transfer yayınlarımız yazın başlayacak. Galatasaray Liverpool'un Brezilyalı yıldızı için harekete geçti.
Firmino harekatı. Musa, Firmino, hani Icardi'yi, Milot Rashica'yı bir kenara bırakıyorum. Ee, Erden Timur e, açıkçası Icardi ve Rashica için çok mücadele ediyor ama e, Firmino için de çok ciddi çalışmalar var. Ve Musa, Firmino biliyorsun elit bir oyuncu. E, İngiltere'de elde etmediği, Liverpool'da elde etmediği başarılar yok. Ama Liverpool'u artık eski gücünde değil, böyle bir çehresini değiştirmek istiyor. Ve e, Firmino da Galatasaray'ın en çok uğraştığı, Erden Timur'un en çok uğraştığı isimlerden biri.
Yani en çok isteyeceğim oyuncu Firmino'dur. Ee, net bir istatistiğini de geçenlerde paylaşmıştık. Muazzam bir istatistiğe sahip ki üç dört senede Galatasaray'a katkı verebileceğini düşünüyorum. Ee, yaş olarak da e, bence ideal yaşta. Olabilir. Yani Galatasaray'a e, ayrıyetten de Icardi, Firmino bu isimler e, Galatasaray'ı çok çok yukarıya taşıyacak isimler. Yani işte o yüzden az önce yabancı kuralı kalkarsa Adekugbe'yi de kalabilir mantığı ben zannetmiyorum. Yönetimin Adekugbe'leri falan e, takımda tutacağı, hatta ve hatta Dubois gibi oyuncuları da takımda tutacağını düşünmüyorum yani.
Evet, e, T M demiş ki seve seve e, lafı mı olur abilerim demiş. Teşekkür ederiz. Musa Yıldız'ın masraflarının çıkması lazım arkadaşlar. O yüzden her türlü yani. Her kuruş değerli. beş lira günlük yevmiyesi var bu çocuğun. E, o yüzden e, en ufak bir destek bile beni rahatlatıyor. Sağ olun, var olun. <laughs> İsmail Bektaş'a da teşekkür ediyoruz. E, yönetim sezon sonu boşa çıkacak olan Roberto Firmino için girişimlere hız verdi. Erden Timur Sambacı'nın menajeriyle bu hafta bir görüşme yapacak ve transfer için şartları zorlayacak demiş. Evet. Aykut Aslanoğlu İsviçre kronuymuş hocam demiş. Musa abi Lukaku nasıl diye bir soru var sana. Mehmet demiş ki Eyüp abi Alanya maçına dört gol Galatasaray atar, üç buçuk gol üstü demiş. Ben de e, gollü geçmesini bekliyorum. Firmino için e, Musa e, ikimiz de e, heyecanlanıyoruz. Firmino açıkçası e, Galatasaray'ın en büyük, en önemli hedefi olacak.
Evet, Can Bey'e de hoş geldin diyelim. Az önce ekrana getirmiştim, söyleyemedim. Firmino için Musa abi kasa kolaylığı yapacak mı demiş mesela. Ee, tabii e, yapacağım Can Bey. Sizler destekleyeceksiniz. Ben kazanacağım ve yapacağım. Onu söyleyeyim.
Evet, bir tane geçenlerde bir fotoğraf paylaştım. Ee, yanımdaki ünlüyü tanıyor musunuz diye. Onu bulayım da bir ekrana getireyim birazdan. Altına gelen mesajları görün arkadaşlar. Evet, Sacha Boey yerine Falaye Sacko. Montpellier'in sağ beki artık gidecek. Belli oldu Musa yani. Ee, ve Sacko, hani Sacha Boey daha mı iyi? Bence Sacha Boey daha iyi. Net daha iyi. Ama ben açıkçası e, kendi adıma e, şunu da söylemek zorundayım. Musa, on beş yirmi milyon euroyu bulduğun anda Türkiye'de hele Galatasaray gibi bir takımın bu kadar borç varken oyuncu satmaması mümkün değil.
Evet. Ya bir kere e, bu tarz transferler gelecek. Bu arada mesela Sacha Boey gidiyor, onun yerine genç mi düşünülmeli falan mantığında değil. E, o anda, o konjonktürde hangi oyuncu uygunsa oraya monte ediliyor, farkındaysanız ki bu oyuncuya da ben hayır demem. E, bu oyuncu da Lucas Torreira ayarında o yaş kriterlerinde bir oyuncu olarak görüyorum ve Galatasaray'ın çok güzel işler yaptığını düşündüğüm için o yüzden adı kukla olmayacağını düşünüyorum.
Nurullah Sarmış, Musa abim aklıma hep düştüğün an geliyor, cansın demiş. Birazdan size çok güzel bir paylaşım yapacağım arkadaşlar. O düşme var ya, o düşme. Adamı ya ben e, on dört yıl uğraştım, ünlü olmaya çalıştım, olamadım. Adam koltuktan düşerek ünlü oldu, biliyor musunuz? Koltuktan düşerek ünlü oldu. Böyle bir şey olamaz ya. Ben on beş yıl ünlü olmak için mücadele ettim. Hiçbir yere varamadım. Hiçbir şey elde edemedim. Adam Ümit Özat'ın yayınında koltuktan düşerek ünlü oldu. Atalanta Abdülkerim Bardakçı'nın transferi için Galatasaray'a dört milyon euro bonservis, sonraki satıştan yüzde on pay teklif etti.
Gören de
Dün bunun canlandırmasını yapmıştık değil mi Musa?
Evet.
Kapatmıştık. Yani ben, sen Atalanta yöneticisi olmuştun. Ben seni meşgule verip engellemiştim. Doğru mu? Yanlış hatırlamıyorum.
Doğru diyorum, doğru diyorum. Ben de engellerdim seni. Ee,
Aa, çok çok e, sevdiğim bir arkadaşım. Çok güzel bir yayın oluyor. Eyüp Bey, yanınızdaki ünlüye selamlar demiş. Bak ben tanınmıyorum, sen tanınıyorsun Musa. Artı
arkadaşım diyorsun, ben tanımıyorum diyorsun ondan sonra.
hayır.
Anlamadım ki.
Tamam bak. Sen daha fazla tanınıyorsun artık diyorum. Can Bey demiş ki Musa abi Cansın, Almanya'dan selamlar. Can Bey de e, iki buçuk euro e, bir e, destek göndermiş.
Tamam Can Bey.
Atalanta'ya e,
Bunun bir eurosunu Galatasaray'a katkıda bulunacak. <laughs> Böyle böyle yavaş yavaş olacak.
Eyüp kombineler için ne diyorsun?
Becali
Bir oradan konuşmadık mesela.
kombineler, kombinesi olan düşünsün. Seneyi alamayacaksınız gibi gözüküyor bu sefer. Kaç para oldu sizin kombineler?
on üç bin lira kişi başı.
Oo. Bence sponsorunuz da sizi bloklar, telefonlara çıkmaz. Dur ya.
<laughs> Erdal abi bloklarsa şaşırmam yani. Neyse.
Şimdi bir dakika, bunu anlatacağım arkadaşlar. Kombinelerin sponsoru Erdal abimiz. Vatan Bekari değil mi?
Evet. Vatan Bekar ayarlı.
Erdal abi arayacaklar şimdi. Kombine yenilemek için. Dıt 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 çevirdiler Almanya'yı. WhatsApp'tan o normal aramaz Musa. Allah Allah, çalıyor açan yok. Dur Süleyman bu sefer alıyor. Süleyman arıyor. Abi beni de meşgule veriyor Erdal abi. Erdal abiye ulaşamıyoruz. <laughs> ee, Becali Morutan'ın Morutan'ın serbest kalma bedeli biliniyor ve bu rakam beş buçuk milyon euro. Kulüplerin birbirine ne dediğini bilmiyorum. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde göreceğiz. Musa, ben sana söyleyeyim mi?
Söyle.
Morutan'la ilgili detayı. Pisa kulübü Galatasaray'dan indirim istiyor. Galatasaray kabul etmiyor. Ve şunu söylüyor Galatasaray. Siz beş buçuk milyon euroyu almazsanız bizim anlaşabileceğimiz başka İtalyan kulüpleri var. İşte Genova, Bologna vesaire birkaç tane kulüp Morutan'ı istiyorlar Musa. Yani Morutan'ı Galatasaray beşe beş buçuğa okutacak gibi geliyor bana.
Bence de. Ya ki ama burada e, Becali gene ortalığı karıştıran böyle çok ilginç bir adam ya bu Becali. Fark ettin mi? Yani seninle alakası yok.
Ya Becali bak Musa, hayalim ne biliyor musun?
Devamlı.
Becali, sen, Selahattin abi Avşa Adası'ndasınız. Ve transfer yayını yapıyorsunuz.
Yani şöyle şuna döndü. Ee, Selahattin abi sen ve e, Becali boğulma tehlikesi yaşıyor, yaşıyor. Sen hangisini kurtarırsına döndü yani bu iş. Biraz.
Becali'yi kurtarırım çünkü futbolcu satıyor bize.
<laughs>
Vedat demiş ki bu paraları verebilecek insanlar gidip de tezahürat yapmazlar demiş. <clears throat> Kafkef Di Maria ismini Serhan Türk A-Spor'da yüzde altmış olacak gibi demiş. Galatasaray'ın listesindeki oyunculardan biri ama Galatasaray Di Maria'yı arkadaşlar elindeki kanat oyuncularının durumuna göre alır veya almaz. Yani bir bakın Milot Rashica'yı aldın, Kerem'i de satmadın. Zaniolo da var. E ne yapacaksın Di Maria'yı? Şimdi Musa şu paylaşımı ekrana getireceğim. Arkadaşlar biraz parlıyor. Alıcılarınızla oynamayın. Bizim kellerimiz burası. Yanımdaki ünlüyü tanıyanlar yazsın demişim, tamam mı? Şu, şu bendeki karizmaya bak. Bir de Musa'nın. Musa senin gözlükler yamuk galiba.
Ya devam eder misin? Allah aşkına nereden buluyor bu? Gözlük yamuk harbiden.
Bir,
Burada da ben de görünce gözlük yamuk çıktı.
bir dakika, bir dakika. Şu süper chat'i okuyalım. Ama sakın çıkmayın yayından. Bakın hayatınızda görmediğiniz komik mesajlar okutacağım size. Eyüp Bey, ben elli yedi yaşındayım ee, ve hakem kumpaslarına tahammülüm kalmadı. Genç taraftarları düşünemiyorum. Umarım yönetim gereken tedbiri almıştır. Valla yönetim elinden gelen mücadeleyi veriyor. Galatasaray e, kesinlikle ve kesinlikle burada şampiyonluğu hakem lobisine, Fenerbahçe lobisine kaptırmayacak. O şampiyonluğu Galatasaray'ın elinden alamayacaklar. Şimdi bak Musa, bu paylaşıma geri döndük arkadaşlar. Bak, sakın yayından çıkmayın. Ha. En keyifli bölümü ha, transferden daha önemli. Yanımdaki ünlüyü tanıyanlar yazsın demişim. Şurada görüyorsunuz karizmayı. Ondan sonra aşağı doğru iniyorum. Utku Ülkü İsveç kronu demiş. Alper Şahin George Clooney abi işte lütfen bunlar basit sorular demiş. George Clooney'e benzetmiş Musa'yı. Abi bu şey değil mi yayında sandalyeden düşen? Dişi aslan arkada şey kardeş olduğumuzu öğrenmiş. Musa, Johnny Sins kim olduğunu biliyor musun?
Evet evet.
Çok ünlü bir bilim insanı, bilim adamı.
Doğru doğru doğru.
Doktor.
Doğru.
Doktor Johnny Sins'e benzetmişler. Baron diyen var. Sir Musa Yıldız diyen var. Onyekuru demiş Musa Karabela. <laughs> Musa Başkan. Sandalyeden düşen Musa. Serkan Altıok. Musa Yıldız Reis sarı kırmızı çizgimizdir. Harika karizmasıyla Musa abi denmiş burada. Mahmut Yılmaz Yıldız. Gözlük çerçeveleri aynı ikizim mi demiş. Düşen adam. Bir tane çok güzel bir şey vardı. Iorfa'ya benzetmişler. İsveç kronu. Zinedine Zidane. <laughs> Ya bir tane çok güzel mesaj vardı arkadaşlar. Süleyman Yıldız demiş Musa Özgür Hoca.
He, Özgür Hoca'ya selam olsun.
Heh bu. Ruben Amorim. Avşa Kartel Şefi Baron El Chapo Musa Yıldız.
Evet.
Tolunay Kolunay bak Kolunay Tafkas.
Avşa, Avşa, Avşa lafı geçince ben çok duygulanıyorum.
Tolunay Kafkas değil de Kolunay Tafkas. Ne diyorsun?
Güzel yorumlar. Ne diyelim? Ee, dostlarımıza da teşekkür ediyoruz. Yani bu kadar kişinin de
Mo Mauro Sokardi. <laughs> Mauro Sokardi. Neyse. Mizahla beraber bitirdik arkadaşlar. Musa'cığım seni seviyorum.
Evet.
Akşam yedi buçuk yayınına bekliyorum.
Arkadaşlar
Tek bırakma beni. Günay Öztürk'ü de ortak yayına alacağız. Ee, seni bekliyorum.
nasıl yedi? Ben altı buçukta Selahattin Atan e, ve Özgür Hoca ile birlikte yapıyorum.
Tamam, sonra yedi buçukta da bana gel. Ne var yani? Ben dört saat, beş saat.
Oldu, bulaşığı da geleyim.
Bak Musa.
Bulaşıkları, evde bulaşıklar var mı? Yıkamayın. Ben geleyim yıkayayım mı? Arkadaş.
Bak ben on beş Temmuz hain darbe girişiminin olduğu günü var ya, onun sabahı Radyo Spor'da sekiz saat yayın yaptım biliyor musun? sekiz saat. Tek başıma ha. Tek miydim? Yok, tek değildim. Yanımda biri vardı. İsmini vermeyeyim şimdi.
Eyüp Yıldız, sen on beş gün on beş Temmuz'da e, yayın yapmış olabilirsin ama beş T L'ye sabah akşam bulaşık makinesi gibi davranmana da izin vermem yani, kusura bakma.
altı lira veririm. Bugün altı veririm. İki yayına gelirsin.
Tamam oldu bak, o tamam. O tamam. O oldu. O zaman.
Tamam, altı liraya anlaştık. Bugün bir lira fazla veriyorum sana. İzleyen herkese teşekkürler.
Arkadaşlar
Ee, bakalım belki de tek yaparım Musa gelmezse ama gelir diye düşünüyorum.
bir şey diyeceğim. İki şey benim e, bu ara duygusala bağlatıyor. Biri Avşa, biri de kombineler. Kombineleri çöz, kombineyi çözmem lazım. Avşa'yı çözdük de Avşa'ya gidene kadar bir sıkıntı var. Avşa'yı çözdük ama kombineler çok sıkıntılı. Kombinelerde bakalım ne yapacağız. Erdal abi harbiden iyi bir
Vatan Başarı'nın sahibi buradan Erdal abiye sesleniyorum. Bunları blokla abi. Bunları blokla. Bunlar kombinelere yüzde beş bin beş yüz elli zam geldi. Bunları blokla abi. Bunlar fakirler. Bunlar, bunların artık stada gitmeye hakkı yok. Fakirler stada gitmeyecek abi. Musa Yıldız gibi, Süleyman Yıldız gibi. Fakirler artık stada gitmeyecek. Ee, Musa Yıldız ve Süleyman Yıldız'ın telefonlarını blokla abi. Seni seviyorum. Gel buraya, bana destek ol, bana sponsor ol. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. O, o resimdeki Musa abimiz, gerisi önemli değil.
Hoşça kalın.
Sen mi ekrana getirdin bunu?
Evet, ben getirdim tabii ki. Sen getirir misin?
Musa Kardi. Musa Kardi demiş. Peki. Galatasaray'a Alanyaspor karşısında üstün başarılar diliyoruz. Ee, saat ikide We Are The Best, saat üçte e, Kubilay Kavrazlı ve e, Uğurhan Türker var bu kanalda. Altı buçukta Musa Yıldız var. Yedi buçukta tekrar ben varım. Musa inşallah benimle devam edecek. E, karşınızda olacağız sevgili arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.